Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle kriptodaki yeni haberleri inceleyeceğiz. Binance iki adet borsayı satın aldı. Bu nasıl sonuçlar doğurur? Amerika'da kripto ile ilgili önemli açıklamalar var. Bunlar nelere sebep olur? Bunların hepsini sizlerle yorumlamaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce lütfen eğer video hoşunuza giderse videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Sağ alt köşede gördüğünüz Telegram kanalımıza da dilerseniz katılabilirsiniz. Önemli haberleri ilk olarak orada paylaşıyoruz. Ayrıca yeni videolardan da ilk sizlerin haberi oluyor. Şimdi dilerseniz videomuza geçelim. Şimdi ilk olarak bu genel tabloya bakacak olursak fiyatlarda çok bir değişiklik olmadığını, en azından son yirmi dört saatte yüzde dört, yüzde üç bir değişiklik olmadığını görebiliyoruz. Sadece bir Toncoin var. Telegram'ın coin'i. Bunda bir yüzde on dört, on birlik bir düşüş görüyoruz. Bunun sebebi de bu geçtiğimiz günlerde çok fazla yükseliş yaşamıştı. Onun artık bir toparlama evresine girdiğini görüyoruz. Onun dışında yine son yirmi dört saatte hemen hemen yine aynı şeyleri görüyoruz. Ee, bunun sebebi ne? Bunun sebebi aslında Bitcoin'deki yatay seyir. Ee, Bitcoin dün gece bir çok sert bir düşüş yaşadı. on altı bin altı yüz seviyelerinden on altı bin dört yüz seviyelerine kadar çekildi. Sonrasında tabii e, sabah saatlerinde yeniden toparlamaya başladı. İşte Çin'deki borsaların açılmasıyla birlikte, Çin borsasının açılmasıyla birlikte fiyatta burada da yükseliş gördük. Ee, aynı zamanda hacimde de çok fazla yükseliş olduğunu görebiliyoruz. Mesela düşüş es- esnasında saat mesela gece bir buçukta on altı milyar, on altı buçuk milyar dolar seviyelerindeyken hacim şu anda o sayı yirmi bir milyar, yirmi, yirmi bir buçuk milyar, yani beş milyar dolarlık bir hacim artışı görüyoruz. yüzde yetmişe yakın bir hacim artışı var. Ee, evet hani fiyatta yatay seyir görüyoruz genel olarak. Hani dün akşamki olayları e, düşünmezsek eğer hala aynı seviyede olduğunu görebiliriz. Hemen hemen üç gündür aynı fiyatta. E, bu da tabii ki ne oluyor? Diğer altcoin'lere de etkiliyor ister istemez. Diğer altcoin'ler de Bitcoin'le birlikte paralel seyir ilerliyor. E, şimdi dilerseniz haberlerimize geçelim. İlk olarak e, Binance'ın satın aldığı borsa. Tokocrypto isimli bir borsa arkadaşlar. C Z'nin de bu konuyla ilgili bir açıklaması oldu. Binance başından beri Toko'nun çoğunluk hissedarıydı. Sadece daha fazla nakit enje-, enjekte ettik ve hissedarlığımızı biraz arttırdık demiş. Ee, Endonezya borsası Tokocrypto Binance'ın eline geçmiş oldu arkadaşlar. Binance yavaş yavaş, e, farklı işte, farklı ülkelerden borsaları satın almaya ve kendi bünyesine aktarmaya başladı. Aynı zamanda Çökmüş olan ve iflas etmiş olan e, borsalarında yine hisselerini almaya başladı arkadaşlar. Oradaki kullanıcıların Binance'e aktarılmasını sağlayacak diye düşünüyorum açıkçası. E, bir diğer haber de tabii ki Voyager Digital'in e, iflas eden Voyager'ın e, dijital varlıklarını e, almayı kabul etmiş Binance. Bu da bir diğer haberimiz arkadaşlar. E, ne kadara satın aldı diyecek olursanız da bir milyar seviyelerinde bir miktar gözüküyor ortalıkta. Öyle bir dedikodu var. E, bazıları işte bir milyar iki yüz milyon dolar diyor. Bazıları bir milyar yirmi bin diyor. E, bu seviyelerde bir miktar, fakat bir milyar dolar seviyelerinde olduğunu söyleyelim. E, bu önemli bir haber. Neden diyecek olursanız çökmüş olan, iflas eden bir borsanın e, dijital varlıklarını almayı kabul etti. Yani oradaki kullanıcıları tamamıyla e, Binance'e aktaracaktır. Bu arada bu Binance A B D tarafındaki, yani Binance U S e, bunu satın aldı. Binance değil, Binance U S, yani Binance'ın A B D kuruluşu bunları satın aldı. Ee, tabii ki bu da yine bir diğer önemli haberdi arkadaşlar. Binance iki adet borsayı satın almış oldu ki bunlara da devam edecek gibi gözüküyor. Bu tarz yatırımlara devam edecektir. F T X'i de biliyorsunuz hani satın alma girişimi olmuştu. Fakat sonrasında vazgeçince F T X iflasını açıkladı. Burada da Binance'ın bu, e, iflas etmiş olan Voyager'ı ve diğer Endonezya, e, borsasını, Toko Kripto'yu satın aldığını görüyoruz. Şimdi asıl önemli haberimize geçiyoruz. Amerika Senato Bankacılık Başkanı S E C'in ulusal güvenlik tehdidini gerekçe göstererek A B D'de kripto yasaklanmasını, e, yak-, kriptonun yasaklanması gerektiğini söyledi. Bu açıkçası biraz tehlikeli bir söylem. E, çünkü bunun yayılması durumunda, e, A B D'de zaten, e, kriptoya dair güven çok azalmış durumda. Zaten dünya çapında azalmış durumda. Fakat A B D'de de yine, e, yüksek seviyelere çıkmış durumda bu, e, güvensizlik. Bu da, bu açıklamalar da artık arttıkça belki yasaklama bile ge- gelebilir. Çünkü Biden, e, şu anda koltuğu da sallanmakta diyelim. E, seçimler de yaklaşıyor. Böyle sert hamleler yapmak zorunda kalabilir. Kriptoyu da bu aşamada belki yasaklama ihtimali de olduğunu düşünüyorum. Tabii, e, kripto yasaklanabilir mi? Çok büyük bir gelir kaynağı aslında. E, herkes için çok büyük bir gelir kaynağı. E, bu sebeple hani belki Amerika'da yasaklanmayabilir fakat çok fazla önlem getirebilirler. Bunlar belki, e, kriptonun zararına olabilir, kullanıcıların zararına olabilir. E, şu an için herhangi bir şey söylemek doğru olmaz fakat bu açıklamaların artması önümüzdeki zamanlarda Bitcoin'e ve kriptoya çok zarar verecektir. Benim düşüncem bu şekilde.
Biden'ın hani bu konularda biraz daha e, tutucu bir başkan olduğunu söyleyebiliriz. Daha e, güvenli yatırım araçlarını e, destekleyecektir. Kriptoda tehlikeli bir yatırım aracı olduğu için kullanıcıları korumak için belki e, ve işte geçtiğimiz günlerdeki borsaların teker teker iflas etmesi e, burada devreye girebilir. Belki yasaklanırsa bu sebeplerle yasaklanır. E, fakat ben bir yasaklama gelebileceğini sanmıyorum. Belki çok sert e, kısıtlamalar gelebilir. E, denetlemeler başlayabilir. E, denetlemelerin zaten olması gerektiğini ben düşünüyorum açıkçası. E, fakat kısıtlama ve yasaklama kısmına gelecek olursak ben burada kullanıcıların serbest bırakılması gerektiğini düşünüyorum. E, çünkü insanlar bu risk, e, riskleri zaten bilerek kriptolara e, başvuruyor. Bu sebeple e, tabii denetlenmesi gerektiğini de yine düşünüyorum. Yani güvenlik açısından herhangi bir sıkıntı olmaması durumunda kullanıcılara e, bu kolaylığın sağlanması gerektiğini ben düşünüyorum arkadaşlar. Video bu şekildeydi. Sizler de lütfen yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın bu haberlerle ilgili. Ee, önümüzdeki günler bizler için birazcık sıkıntılı günler olacak gibi duruyor. Bakalım önümüzdeki günler bizlere neler gösterecek. Video bu şekildeydi. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Video hoşunuza gittiyse lütfen videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Sağ alt köşede gördüğünüz Telegram kanalımıza da daha öncesinde de dediğim gibi katılmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Merhaba arkadaşlar, sizlere M X C borsasının yeni etkinliğini duyurmak istiyorum. Şu anda M X C borsasında tüm vadeli işlem çiftlerinde sıfır piyasa yapıcı ücreti mevcut. Bu sayede karlarınızı çok üst düzeye çıkarabilirsiniz. Ayrıca açıklamadaki linkten veya yukarıda çıkan karttan M X C borsasına kayıt olarak on dolarlık vadeli işlem bonusu da kazanabilirsiniz. Şimdi videomuza geçiyoruz.